Ne alalım? Aphelios'umuz var, Senna'mız var. Ne yapsam? Mid'de Ahri var. Nocturne diyenler var. Ivern al diyen var. İyi iyi boostlarsın demiş Ivern'e. Yok ya. Bunları almayalım Ivern. Çok alan hasarları da var. Vlad, Twitch falan. Ben onların hepsini shieldlayamam. Yani Redemption falan belki de. İçi Vlad'ı kesecek bir şey lazım. Hecarim mi oynasak? Bir Hecarim de biz oynayalım ya. Arkadaşlar. Bir tane de biz oynayalım. Ne olacak? Deneriz. Ne olmuş ki? Ghost almadık mı? İnşallah almışımdır ya Ghost. İnşallah. Belli ki almamışız Ghost'u. Alsın. Bir şey olmaz ya, ne olacak? Feel free to FF15 if they have a lead demiş. Oo, bayılırım böyle oyunculara. Sure. You can FF anytime. Whenever. Whenever you want. Bayılırım. Bu yardım etmiyor. Değil mi? Bottan başladı, gördük. Ya hani gelmeden bir tane denesem mi acaba? Flash'la gel. <clears throat> Deneyeceğim bu arada. Oradan base atarım. Zaten Blue'mu kaptırmıyorum çünkü böyle bir top side'da. Ama böyle gelmeden yapmamız lazım. Ah be oğlum. Aa, ama o kaçmasın öyle kanka. Ay ay ay. Kaçmaması lazım. Neyse olsun. Bir de kaçarsa çok iyi de. Aa, bıraktı çocuk. Yok, calculated'mış. Ah be oğlum, bırak lan o skoru. Şişoğlu eşek. Oraya gitmem lazım. Dive yemesin. Dive atarlarsa aslında iyi olabilir ha. Çek şunu.
Tamam. VP. Ne kadar kötü oynadı adamlar. Kanka 6 olacağım ben. Daha 6 olayım, onu da keserim. Dive atamaz o. Alırsa onu da keser. 6 olmuş. Zınk. Ultisi var, kaçabiliyor olması lazım. Yani şu adam free kill. Oraya yormasın. Şunun free kill'ini alayım ben. Şöyle free kill. Buradaki vision'ı var diye biraz uzun yoldan gittim de okey. Valla ben güçlüyüm arkadaşlar ya. Şaka maka. Gel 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 gel. Bunun arkası mı var? Nasıl? Ben yemin ediyorum atamayacağımı fark ettim arkadaşlar ya. Twitch bana dive atacak da nereden atacak? O nasıl flash'tan atakan öyle? Kendimizi de reportlayacağız gibi. Peki. Bekleler. Alayım birazcık daha böyle. Yani okey. Belki de aldık. Onu da keserlerse bayağı okey aslında. Tamam. Fena değil. Nice. Bir mantıklı gel. Ben bir daha keseceğim. Buraya gelecek. E'sine şey atacağız. R atacağız. Ölecek. Daha gerek var mı arkadaşlar R'ye ya? Var ya ama. Onunla mı uğraşacağım? Smite'a gerek yoktu ya. No flash. Bunu da attık smite ama. Flash atmayacağım. Yani bir anda Drake'e dönüyorum arkadaşlar. Direkt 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 bir anda. Başladı sandım lan Aphelios. Başlamadı. Alabilirsek güzel ama smite'ım yok. Ahri top'ta. Deneyelim ya, ne kaybedeceğiz ki sanki. Alırsak güzel olur. Alamazsak bir şey olmaz. Devam devam devam. Olur.
Asıl bizim Sena'nın burada olması gerekiyordu da. Ben kaçar arkadaşlar. Yapacak bir şeyim yok oraya maalesef. Ahri trollüyor zaten de. Ben de öleceğim ya. Ben de öldüm. Mesela Sena da Drake'e vursaydı bu pozisyon yaşanmayacaktı bence. Alıp çıkabiliyorduk ama adam ne yapıyor bilmiyorum. Burada dolaşıyor dümdüz. Botta zaten 4 kişiyi görmüşüz. Hadi Ahri'yi saymıyorum zaten. O çocuk trollüyor da. Yani gel iki tane vur şuna da alıp çıkak işte. Daha adamlar yetişemiyordu yani vursaydı. Anlam veremiyorum ya ne yapmaya çalıştıklarına pek. Hiç belli olmaz ya. Her şeyini aldım çocuğun bu arada. Ah bir baron olsaymış baron da alırmış. Oğlum ne kadar çok vurdum ben o Vayne'e. Oha. Vayne demişim. Ezreal'a ne vurduk? Birazcık tank çıkmak istiyorum. Evet. Ultim gelse aslında güzel olur. Aa çok güzel, çok güzel, çok tatlı. Güzel. Baron. Yok baron ne? Shift'e basacağım bu arada. 7 saniye var daha, alabilirim gayet. Ben bir de buraya çektik mesela. Okey bu baya. Ah be canlara bak. Ah be oğlum canlara bak. Ha, ejder alırsak okey aslında da. Bir tık trolledik mi ya arkadaşlar? Alırsak o bayağı okey bu arada da. Ha, alabilir miyiz onu bilmiyorum işte. Aldık da canımızdan olmayalım. Allah'ın izniyle ben kaçayım şuradan. Tamam ölmezseniz baron vermiyoruz. Okey o da. Tamam bir tanesini kesti. Sen kaç, sen kaç. Kabul edilebilir. Lan ultim gelse aslında oynarım oraya. Ben Darius'u kesebilir miyim ya? Nerede o? Ultimi bekleyeceğim biraz. Aha. Lan oğlum ultiyi attıracaksınız mı bana? Bak. Baron. Alır mıyız Baron'u? Smite'ım geliyor. Vlad beni kesebilir ama Sena'mız heal atacak bana. Buna bir de bir erik merik var mı? Erik yok. Hiç olmaz ya go. Vlad'dan korksak gece dışarı çıkmazdık. Arkadaşlar öyle söyleyeyim size. Anladınız mı? Vampir yani Vlad. Komik değil mi? Bayağı.
Ne diyorsunuz? Komik de herhalde. De tepki vermiyor ama. Ön çetede. Ben seni hiç öldürtür müyüm ya kanka? Aa, biz bu arada bir de Flash'la oynuyoruz değil mi? Öyle bir şey var. Yeni meta bulduk ya. Öyle de kafa atmayın da tek atmasın hepinize. Oğlum biz ne yapıyoruz Aphelios burada yok. Yani Vlad'a kafa attılar diye girdim bu arada. Burada satmış olabiliriz. Evet. Arkadaşlar bu çok büyük bir hata bu arada ya. Benim de hatam var. Ben de girdim de. Bizimkiler girdi diye girdim. Biraz bahane gibi gelecek size ama. Yemin ederim bizimkiler ölecek diye girdim. Yakalayamayacağım ben seni değil mi kanka? Ya yakaladım tamam. Niye ulti attın ona şimdi kanka? Ölmüş adama niye ulti atıyorsun ki? Ha, ölmüş zaten adam. Neyse. İnhib alalım ya o zaman. Twitch'leri bu arada çok da güçlü değilmiş de. Yine de olmaması güzel. İnhib alalım bence burada. Alıp çıkalım. Aha o da güzel. O da güzel, o da güzel. Bir anda bitirmedik mi peki? Tek tek Ahri'nin charm'ıyla. Biraz da kafa atmayalım abi. 10 kişi ulti atmasın da adam. Tamam kaçtı charm. Önemli değil. Çıkalım buradan. Ben kaçarım ben. Kanka. Tamam bu savaş çıkarmak için de arkadaşlar. Şey ya, yakalanmadım yani aslında da. Gördünüz mü? Barona gerek yok dedik ya takıma. Crystal varsa Crystal 10 baron gücündedir. Hiç gerek yok baron almaya. Baron ne yapacaksın kanka? Çaya bakacağım şimdi. <clears throat> Cici. Oyun bayağı vurmuş olmam lazım bu arada. Okey bence.